Bey! Ya sen sakat mısın turşu? Kavanoz bulaşık makinesinin içinde ne işi var? Şimdi seni taklit edeceğim. Fatih Bey, Allah belamı versin, Kur'an nimet çarpsın, bulaşık makinamızın şu minicik hassas tekeri var ya, bunlar buradan kırılmış. Abla şöyle yap, bulaşık makinesinin üstüne şöyle otur, bunu böyle salla git gel. Arkadaşlar bulaşık makinesi bunun içinde patates yıkayanı gördü bu göz. Soğan yık... Ya senin ne işin var? Eskiden annelerimiz, anneannelerimiz, dedelerimiz, torunlarımız bunu kavanozu alıyordu. O alüminyum tencerelerde kaynatıyordu. Nereden çıkartıyorsun bu icadı? Ee, bugün Pelin Su olarak <laughs> ne düşünsem de internetten bana tıklasalar bulaşık makinesinde don yıkayacağım. Ya kapat Allah'ın kitabını seversen ya.